Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane diss şarkısı yaptım, onu söyleyeceğim. Başka disler gibi girmedim. Başka disler gibi direkt şarkıya girmedim çünkü bunu da söylemek istedim. İnşallah eğlenirsiniz, ne diyeyim. Başlayalım hemen şarkımıza. Ama bu arada kamera kapalı olacak. Başlayalım artık arkadaşlar. Brawl Stars'ta prolara, noob'lara giremez, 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 giremez. Lazali, Kazali. Lazali, Kazali. YBJ senin, YBJ senin neyin tuhaf? Ha ha ha, saçın tuhaf. Yeah, come on, yeah, come on, yeah, come on. Siz gidin, ben oynadım yerinize. Rozetman sanki bir noob man. Berat senin neyin düşük? Kanalın düşük. Ha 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 ha. Acaba ne yapacaksın Berat? Orada ağlayacaksın Berat. Batuhan video at be. Video atmıyorsun be. Ağlıyorsundur kesin sen be. Ha ha ha. Ha ha ha. Yeah, come on. Yeah, come on. Yeah, come on. Yeah, come on. Brawl Stars'ta prolara, noob'lara giremez. Brawl Stars'ta prolara, noob'lara giremez. Brawl Stars'ta prolara, noob'lara giremez. Evet arkadaşlar, şarkı böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir ve şarkı sesim de duyulmuştur. Evet arkadaşlar, böyleydi şarkı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben zaten yüklemeden önce bakacağım. Eğer olmamışsa bir daha deneyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.